Bolu'daki orman yoluna bakan bir güvenlik kamerası. İlk 3 gece hiçbir şey yoktu ama dördüncü gece saat tam 03:11'de kamerada bir şey belirdi. Sol köşede bir gölge, ayak izleri ama hiç kimse görünmüyor. Sesler geliyor. Metalik, boğuk. Biri yardım et diyor. Sonra fısıldıyor, buraya gelme. Görüntü kesiliyor. Geri geldiğinde gölge daha yakında. Bir kadın silüeti ama yüzü yok ve sonra ekran simsiyah. 1987'de 3 çocuk kayboldu bu ormanda. Son görülen yalnız bir kadındı. 33 yıl sonra biri daha kayboldu. Bu görüntüler o olaydan sonra kaydedildi. Gerçek mi kurgu mu? Kararı siz verin. Ama bir gece saat 03:11'de camdan dışarı bakarsan o seni izliyor olabilir.